Shehernaz?
Anlamadım.
Am, e, e, kusura bakmayın hanımefendi.
Keke, babam artık yok. <laughs>
Biz Allah'a aitiz ve bir gün hepimiz ona geri döneceğiz. Shehernaz, kendine hakim ol lütfen.
Efendim, bunlar yaklaşan projeler için kızların bazı portföyleri, bir göz atın. Bunlar aday listesine alınan kızlar. Bu görüşmelerin bir kısmı da bugün sonuçlandı.
Hayır Bakşi, bugün olmaz.
Efendim, proje çok gecikti. Bugün kızı belirlemek daha iyi olacaktır efendim. Ama ancak bir elmasın başka bir elması kesebileceğini duymuştum. Tekrar bakmayı deneyin. Bu kızlardan biriyle ilgilenmiyorsanız şehir bir sürü güzel kızla dolu.
Başka biriyle görüşecektim Bakşi. Fakat kalbim buna izin vermiyor.
Shehernaz, prensesim, neyin var böyle, he? Neden bana hep üzgünmüşsün gibi geliyor?
E, bir şey yok baba, ben iyiyim.
Eğer iyiysen neden suratın hep asık? Neden hiç suratında bir gülümseme göremiyorum?
Bir şeyim yok baba. Sadece e, üzerimde biraz yük hissediyorum.
Neye tahammül ettiysem senin arzuların için buna katlanıyorum. Yoksa ben yoksulluğumla mutluyum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Her şeyin canı cehenneme.
Neden Şeri'den yardım istedin? Neden ondan Hina'nın tarafı olarak düğün yemeğini ayarlamasını istedin? Ben yaşıyorum, daha ölmedim.
İnan bana Mughal. Şeri'nin bu konuda Sara'dan yardım isteyeceğine dair en ufak bir fikrim olsaydı asla böyle bir şey istemezdim.
Benimle bu konu hakkında bir kere bile konuşmadın. Bir kere bile konuşmaya tenezzül etmedin.
Sana bunu nasıl anlatabilirdim?
Sabahat yeter. Bu konuda o gerizekalı ne kadar suçluysa sen de en az o kadar suçlusun. İkiniz de yıllar boyunca atalarımızın kazandığı saygıyı hiç ettiniz. Artık Sara'nın gözünde nasıl görünüyoruz bilmiyorum ben. Bu yaşımda görmediğim bir şey kalmadı. Şimdi Sara'yla konuş ve bu meseleyi bir an önce hallet.
Tamam, onunla konuşacağım. Sen merak etme.
Efendim teyzeciğim.
Sara, gel gel canım, otur şuraya. Biliyorum bana çok kızgınsın. Ayrıca burada hiç mutlu olmadığını da biliyorum. Ah, ama bana zorla saygı duymanı asla istemem. Çünkü ilişkiler zorlayarak kurulmaz. Bütün bunları ailemizin prestijinden dolayı söylediğimi düşünüyorsan, inan ki hiç kimseyi umursamıyorum ben kızım. İnsanlar ne düşünürse düşünsün. Umurumda bile değil. Benim tek umursadığım şey sensin. Mutluluğumuza ortak olursan çok sevinirim. Ama eğer olmazsan asla sitem etmem.
<sighs> Sadece büyük gelinimin, küçük oğlumun düğün şenliklerine dahil olmayı tercih etmediğini düşünürüm. Bu da beni çok üzer. Yanımızda olmak istemez misin? Peki ne dersin kızım? Mutlu günümüzde yanımızda olacak mısın peki?
Shehernaz?
Anlamadım.